Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde insanların kişisel özelliklerini detaylı bir şekilde öğreneceğiz. İnşallah bunları ezberleyin arkadaşlar. Bunlar işinize çok yarayacak. Adjectives to describe character and personality. Hardworking, hardworking, çalışkan. Lazy, lazy, tembel. Creative, creative, yeni fikirlere açık. Yaratıcı diyoruz ama arkadaşlar bunun tam Türkçesi o şekilde. Pek de aslında bu kelimeyi kullanmak istemiyorum. Creative o şekilde. Yani yeni şeyler yapmayı seven, bir şeyler ortaya çıkaran. Broad-minded, broad-minded, geniş fikirli. Broad-minded, geniş fikirli. Faithful, faithful, vefalı, inançlı, imanlı. Kind, kind, kibar, nazik. Cheerful, cheerful, neşeli. Confident, confident, kendinden emin. Tidy, tidy, düzenli, temiz. Modest, modest, alçak gönüllü. Loyal, loyal, sadık. Mesela burada bir asker kullanmış. Vatanına, milletine sadık. Courageous, courageous, cesaretli, cesur. Attentive, attentive, dikkatli, özenli. Imaginative, imaginative, hayalperest. Friendly, friendly, arkadaş canlısı. Loving, loving, aşk dolu, sevgi dolu. Reliable, reliable, güvenilir. Scared, scared, korkmuş. Conscientious, conscientious, vicdanlı, insaflı. Conscientious. Telaffuzu biraz zordur. Sürekli telaffuz ederek öğreneceğiz arkadaşlar. Conscientious, conscientious. Neat, neat, temiz, temiz giyimli, becerikli, zarif, titiz. Bu anlamlara geliyor arkadaşlar. Neat. Reserved, reserved, içine kapanık. Sociable, sociable, sosyal, işte kolayca arkadaş edinen, toplumla iç içe olan anlamında. Enthusiastic, enthusiastic. Yine arkadaş canlısı, arkadaşlarla iyi geçinen, uyumlu.
Toplum içinde olmayı seven, enthusiastic. Toplum tarafından sevilen. Gentle, gentle, nazik, uysal. Careful, careful. Careful, dikkatli. Aynı zamanda duyarlı, o şekilde söyleyebiliriz. Çevresine, careful. Good tempered, good tempered, iyi huylu. Dynamic, dynamic, dinamik, enerji dolu. Dynamic. Fair-minded, fair-minded. Fair-minded, tarafsız, adil. Impartial, impartial. Yine arkadaşlar tarafsız, adil anlamına geliyor impartial. Supportive, supportive. Destekleyici, destek olan insanlara yardım eden. Unfriendly, unfriendly. Kaba, işte insanlara saygılı olmayan, arkadaş canlısı olmayan. Intellectual, intellectual, entelektüel, kendini geliştirmeyi, okumayı, öğrenmeyi seven. Intellectual. Brave, brave, cesur. Evet, ikinci bölüme geçelim arkadaşlar. Burada da bazı sıfatlarımız var. İnsanı tarif eden. Anxious, anxious, endişeli. Naughty, naughty, yaramaz. Stubborn, stubborn, inatçı. Impatient, impatient, sabırsız. Sensitive, sensitive, duygusal, hassas, çabuk incinir, çabuk ağlayan. Intelligent, intelligent, zeki. Nice, nice, iyi, güzel, iyi huylu, terbiyeli. Rude, rude, kaba, terbiyesiz. Dishonest, dishonest, dürüst olmayan, işte namussuz. Bu gibi anlamlar taşıyor arkadaşlar. Güvenilmeyen. Distracted, distracted, şaşırmış. Kendinden geçmiş. Distracted. Bir türlü işin içinden çıkamıyor, düşünüyor, düşünüyor. Distracted olmuş. Mean, mean. Mean'in birçok anlamı var arkadaşlar. Aşağılık demek, adi insan demek, aynı zamanda cimri demek. Mean. Yani kullanıldığı yere göre anlam verilebilir. Mean. Genelde kötü insanlar için kullanılıyor. Nervous, nervous, gergin. Gergin mesela işte insana ne zaman gergin olur? Sınavlardan önce gergin olabilir. Ya da işte mesela bir lunapark aletine binecek, hız trenine. Onda korkudan dolayı bir gerginlik yaşayabilir. İnsanların nervous olduğu anlar çok. Bad tempered, bad tempered, kötü huylu. Emotional, emotional, duygusal.
Discreet, discreet. Tedbirli, ihtiyatlı, aynı zamanda ağzı sıkı, ketum. Bu anlamlara geliyor arkadaşlar. Discreet. Crazy, crazy, çılgın, deli. Cheeky, cheeky, yüzsüz. Arkadaşlar, yüzsüz anlamında. Cheeky. Cheerful, cheerful, neşeli. Energetic, energetic, enerjik. Untidy, untidy, pasaklı, düzensiz. Pessimistic, pessimistic, kötümser. Optimistic, optimistic, iyimser. Lively, lively, canlı, hayat dolu, lively. Lazy, lazy, tembel, uyuşuk. Sincere, sincere, samimi, içten. Proud, proud, gururlu. Passionate, passionate, hırslı, arzulu, istekli. Passionate. Calm, calm, sakin, sakin. Talkative, talkative, konuşkan. Bir de geveze anlamı var bunun arkadaşlar. Konuşkan, insan içinde kullanılır. Geveze, ağzı laf yapan sürekli. Hiç çenesi durmayan. Unpleasant, unpleasant, sıkıcı, nahoş davranış olarak insan için kullanıldığında sıkıcı insanlar için, kibar olmayan insanlar için kullanılan bir ifade. Funny, funny, komik. Silly, silly, aptal, aptalca hareket eden, silly. Shy, shy, utangaç. Determined, determined, kararlı, kararlı. Versatile, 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 çok yönlü. Çok yönlü insanlara versatile kullanılıyor arkadaşlar. Yani birçok yönde başarı göstermeye çalışan, sosyal, versatile. Sociable, sociable, sosyal. Topluma karışan, arkadaş canlısı olan, kolayca arkadaş edinen. Worried, worried, endişeli. Thoughtful, thoughtful, düşünceli. Düşünceli anlamında arkadaşlar. Thoughtful. Telaffuza dikkat ediyoruz bakın. Thoughtful, thoughtful. Thoughtful değil yani. Thoughtful. Evet, şimdi sizlere tekrar etme şansı vereceğim. Bunun için şu şekilde durduruyorum. Sizler de telefonlarınızdan yapıyorsanız ya da bilgisayardan artık durdurup bu şekilde tekrar edeceksiniz arkadaşlar. Evet, şu şekilde bunları inşallah öğrenelim. Çok işinize yarayacak arkadaşlar.